Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye kritik eşiği geçti, müthiş gelişme duyuruldu. Milli Teknoloji Hamlesi kapsamında yerli imkanlarla geliştirilen uzun menzilli hava savunma sistemi Siper, sahaya inmeden önceki son testini başarıyla tamamladı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Twitter hesabından Aselsan ve Roketsan'ı etiketleyerek Siper uzun menzilli hava savunma sistemine ilişkin paylaşım yaptı. Türk semalarının koruyucusu Siper'in sahaya inmeden önceki son testinde uzun menzilde hedefi tam isabetle vurduğuna dikkat çeken Demir, karada, havada, denizde ve uzayda istiklal ve istikbalimiz için gece gündüz cansiperhane çalışmaya devam ediyoruz. Tebrikler değerlendirmesinde bulundu. Ayrıca daha önceki testte Siper'le yüz kilometre menzile ulaşılmıştı ve ilk testte kullanılan A I R S radarına ek olarak alçak irtifa kadarı kullanılmıştı. Öte yandan Türkiye'nin şu ana kadarki en uzun menzilli füzesi Tayfun da kısa menzilli balistik füze olarak ülkenin güvenliğine katkı sağlayacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.